I just wanna feel your love. I just wanna feel your love.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sanhok'tayız. Sanhok gerçekten çok zor bir map. Yani bunu bu videoyu kaydederken bir daha fark ettim. Hemen şunu alalım. Gel gel gel. Aa. Keklik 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 keklik. Bak. Nişangahı açamadım ya şu yerdeki. Şunu, hadi bunları kaçırmayayım. Çok güzel. Mermi çok iyi oldu. Şimdi şuradan bir başlayalım bakalım. Gel. Ana. Çatışma sesi duyunca bir anda şey zannettim. Düştü zannettim, yere yatmış. El alışkanlığı. M on altıyı çektim mer-, diğer mermi bittiğinde. İlk diğeri bot zaten. Kararsız kalmak, tek tek sıkmak mı yoksa sprey atmak mı arasında kararsız kalınca A K M'ye geçelim. A K M çok güzel silah da işte. Sprey konusunda dört yüz on altı cezbediyor insanı. beş elli altılar daha doğrusu. Ulan şerbetli. Dur dur. Geleceğim. Sana da geleceğim. Sıranı bekle. Hemen bir... Ah, atamadım. Aha. Kaçan kaçana. Ay bot gibi. Ya scope öyle random atınca A K'de adam hariç her şeyi çarpıyor mermi. Orada birini gördüm. Ama öyle beklersen ölürsün. Ama ölmedi. Aha bak bak bak. Keklik daha. Buradan çıkartacaksın. Biliyorum. Biliyorum. Bir dahaki sefere canını basarsın. Tamam mı karşım? Şimdi şuna gidelim. Sen benim kilimi çaldın. Bunun bedelini ağır ödeyeceksin kardeş. Gel al. Hak etti ama. Çıkın. Red Zone'dan korkuyorum ya.
Niye sıktıysam? Aha. Oo, adam yiyordu. Hemen bitireyim onu. Bir aşağı atlayamadı. Arkadaşı bir an refleksle aşağı atladı. O yüzden ne arkadaşını kurtarabildi ne bana gelebildi. İyi. Bir akıllı sensin değil mi? Drop'u alacağım. Full yüksekte üstüme geleceksin. Ben de malım zaten. Alalım bunları. Çok tercih ettiğim bir ikili olmasa da şu an elimizdekilerin en iyisi bu diyebiliriz. Mermi lazım. Mermi, mermi, mermi. Mermi nereden çıktı ya? Dürbün lazım bize. Ama şu red zone'dan bir kaçalım önce. Arkadaşlar ailemiz hızla büyüyor demek isterdim ama maalesef ki büyümüyor. Bu bana moral olarak hiç iyi gelmiyor. Ama olsun, madem böyle bir yola çıktık. Devam edeceğim. Sonu nereye varır bilmiyorum ama yaşayıp göreceğiz. Bir dürbünün yok mudur be? Oo, altı. Çok iyi oldu. Başka bir şey yok. Eski toprak seti. Kardeşim Fatih çok sever eski toprak setini. Burada olsaydı niye almadın diye başımın etini yerdi. Yakında onunla da tanışacaksınız zaten. Oyun alanını ölüyorlar. Nasıl bir sis ya. Hiç gerçek sis olayı var. Şu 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 konuşamadım. yirmi sekiz tane adam kalmış. Ben hala loot yapıyorum ya. Ki, aha. Şimdi bu siste geldi o adamı bul hadi. Rushlasam ayrı dert. Bir daha da hiç ses vermedi. Biraz ses verseydi. Çok riskli ya.
Evet, bulamadık o adamı. Ve hala loot yapıyorum. on iki kişi kaldı. Ben hiç böyle bir oyun oynamamıştım ya. Evet, o kadar adrenalin dolu bir maç ki. Adrenalin basalım bakalım. Artık Paradise'da da adam yoksa kapat sil. Aha. Yavrum siz ne yapıyorsunuz burada? Hadi. Hadi kalkın yerinize yatın. Eyvah eyvah eyvah. Hadi. Hayata tutundum şu an. Maalesef. Öldüm. Ölem, ölmedim. Ana ölmedim. Adamın eli ayağı titredi. İşte psikolojik olarak yıkım budur. İki arkadaşı bir anda düşünce adamın eli ayağına dolaştı. Ne yapacağını şaşırdı. Ama şimdi hakkımı da yedirtmem yani. Orada güzel bir refleksle yere yattım. Bunun da avgu varmış. Bekliyoruz bakalım. Çok riskli ya. Şu an Paradise'e girmek, çekip bombayı kendimi öldürmek gibi bir şey. Ha, gel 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 gel. Kekliğe bak kekliğe. Sen orada adamlara mı bakıyorsun? Hani, hani bomba geliyor. O nereden çıktı ya? Altımda adamlar mı varmış? Hiç ses vermediler. Ben mi alamadım yoksa? Neyse biraderim. Bombaya bomba. Bizim yok mu zannettim? Aşağı, acaba o vurduğum bunların arkadaşı mı? Ha, kafasını gördüm. Oraya bir bombam var mı? Kesin bomba sesimi duydu. Kaçmıştır ama oradan. Belki. Güzel bomba ama gitmedi. Yanlış yaptım. Başlamayacaktım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Is it too much to ask for? Yeah. Can I put my lips on your skin, baby? Much to ask for? Yeah. Can I put my